Bir oyunu tanıtacağım sizlere. GALATA'DA Cümbüş. Harika bir kadro var. Güler yüzlü. Müthiş heyecanlılar sahne alacaklar biraz sonra. Yönetmenimiz Can Törtop yanımda.
Merhaba efendim.
Merhaba efendim. Nasılsınız? Yağmurlu bir İstanbul gününden.
İyiyiz. Evet ama cümbüş var birazdan.
Cümbüş var biraz sonra.
Evet, şarkılı, türkülü, danslı ve çok eğlenceli bir oyun.
Oh! Galata'da. 1914'lere ineceğiz.
1914'lere ineceğiz. Oralarda kalacağız galiba.
Kalacağız.
Evet. Arkadaşlar anlatsın oyunu. Cihan sen konuştun mu?
E hadi bir anlatın bakalım.
Konuşmadım hocam.
Evet, hadi konuş o zaman. Ne oluyor bu oyunda?
Hadi Cihan söz sende. Evet.
Evet, Galata'da Birinci Dünya Savaşı zamanı, Almanların bize iki gemi hediye ettiği zamanlarda, aynen o zamanlara gideceğiz.
Hı hı. Oho.
Ben Zapti Amir'ini oynuyorum.
Wow.
E, Zapti Amir'in yaptığı birazcık e, ahlak dışı olayları inceleyeceğiz, irdeleyeceğiz.
Hadi canım.
<laughs> Aynen. E, dolayısıyla güzel, keyifli bir oyun.
Evet. Süslenmiş, güzel, keyifli bir komedi oyun arkadaşlarım. Ee, şey e, çok
Efendim ben Deniz Baron Refik. Oyunu toparlıyorum.
ha kafada bir fötr şapka.
Evet. Kesinlikle.
Kızlar evet anlatıcı olarak.
Anlatıcı olarak.
Ee, biz Madame Sophie'nin e,
Anlatacağım.
Hı hı.
yanında bulunan hafif meşrep kadınlarız.
Bacılarız.
Pansiyonda çalışıyoruz. Pansiyonda çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, çalgılı çengili, bol eğlenceli bir oyun.
Hı hı. Aa şarkılar, türküler de var.
Evet.
Hocam hiç söylemiyorsunuz.
Evet. Şarkılar, türküler de var.
Oo adı üstünde GALATA'DA Cümbüş.
Ben onu söylemedim. Evet, gerçekten adının hakkını veriyor.
Cümbüş varsa.
Uzun zamandır da oynuyor ekip ve dolu dolu oynuyor bunu.
Hı hı.
Kaçıncı oyun oldu arkadaşlar?
31.
31. Şaka, sahi
31 olmuş.
Ve bugün de full oyunumuz yine.
mi?
Evet.
Wow, bugün de full ne kadar güzel.
Evet, yani
Arkadaşlar kaçırmıyorsunuz bakın. Sözünü kestim hocam.
estağfurullah.
Fazla Mesai Tiyatro Grubu. Bugün sahnehanedeyim ben Üsküdar'da. İnanılmaz güzel oyunlar var. Birbiri ardına devam eden burada. Yazın da devam edecekler. Marmaray'da e, Marmaray'a binip e, Üsküdar'da iniyorsunuz. Yürüme mesafesi 100 metre. Ee, üniversite çarşı yerleşkesinin yanında hemen.
Evet, Üsküdar Üniversitesi ile yan yanayız.
Yan yanalar çok kolay.
Hatta mesela Instagram'da Üsküdar Sahnehane yazarlarsa hem adres var, hem program var, hem Galata'da Cümbüş'ten çeşitli fotoğraflar var.
Gelip seyrediyorsunuz. Hah. Tarihler var. Evet.
Hem takip etme imkanı var.
Sadece sa- sa- sadece bu oyun değil ki daha bir sürü oyun var.
Böyle imkanlar da var. Evet.
Tabii aynen.
Arkadaşlar gelip mutlaka ziyaret edin derim ve kahkahalara boğulun. Güzel, keyifli oyunlar sergiliyorlar. Ben sizleri kutluyorum. Ee, hem güzel, e, başarılı sanatçılar e, bizi e, yetiştiriyorsunuz, kazandırıyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Siz de sağ olun hiç yalnız bırakmıyorsunuz bizi.
Hem de birbirinden keyifli oyunlarla insanları çok mutlu ediyorsunuz.
Evet.
Burada ben de defalarca şahit oldum.
Sağ olun.
Tebrik ediyorum. Ee, sevgili Ümmühan yok yanımızda.
Teşekkür ederim.
Ümmühan Kıldeş.
Evet. O kursta.
Onda sevgilerimizi gönderiyoruz.
Ben de onun yanında gideceğim birazdan.
Gideceksiniz çok selamlarımızı iletin lütfen.
İnşallah teşekkürler.
Ee, arkadaşlar alkışlarınız bol olsun.
Çok teşekkür ederim.
Lütfen sahnelerimizi boş bırakmayalım. Güzel, keyifli komedi oyunları da kaçırmayalım. Tavsiye olunur. Burası Sahnehane Üsküdar. Fazla, fazla mesai tiyatro grubu.
Kapatırken ne diyelim? Bir Galata'da cümbüş diyelim.
Ne diyelim? Hadi diyelim.
Galata'da cümbüş diyeceğiz. Nasıl
Haydi o
Hadi.
diyeceğiz bilmiyorum.
zaman.
Bir, iki, üç.
Niye diyorlar?
Galata'da Cümbüş.
GALATA'DA Cümbüş. Bekliyoruz.
Hoşçakalın.
Çıkın çıkın gelin.
Za. Efendim, öncelikle kendimi takdim edeyim. Ben Deniz Baron Refik. Eskiden opera sanatçısıydım. Bu oyunda artık ne kadar oyun denirse maalesef anlatıcı olarak çıkmaktayım.
Ne yapıyorsun?
Abi yok. Hem sen kim olur bana abi diyor. Baron Refik diyeceksin.
Tamam tamam Baron Refik abi ne yapıyorsun?
Oyunu takdim ediyorum.
E oyunun takviminde bunlar yok ki. Bak tek burada bunları söyleyeceksin.
Hadi sahneyi. Haydi ama.
Kolay mı? Beni ağlatmak kolay mı?
İşi var ya bu nasıl ötmek? O kuş gibi şakıyor diyen kaba kulak hanginiz?
Bu dedi abi bu dedi.
Kadar sen istediğini yap. Bunu çok pis dalarımla, dayak yerimle korkmuyorum ha.
Baksın gel benimle. Garsonun elinde ne var?
Karayas var.
Yok artık.
Amirim kozbaşan var yoksa.
Oğlum ne karası ne kozmaçası. Çorba var lan ne sıkarsın içine.
Silah sıkarım çorbaya.
Ya silah sıkılmaz ne sıkılır bak gösteriyorum.
İnsanın canı sıkılır amirim.
Ya niye sıkılsın?
Ya çorbalar çok geç geldi. Vallahi doydum ben beklerken.
Ya doyduysan doydun Ramazan kalk gidelim bu iş seninle olmayacak.
Olacak. Oh ne ala ne ala.
Lan Ramazan peki adı nedir?
Mualla.
Oh la la mualla diyor ya.
Göbek bana ise güvenek Galata'da bir salınsak cümle alem kudurur. Fakir.
Bu oyun. Ben Şehnaz. Kirlos sokak kedisi. Çöplük güzeli, sarhoş mezesi.